Herkese merhabalar sevgili yaylar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili dostum, lütfen fincanına doğru odaklanmanı, niyetlerini ve dileklerini sesli bir şekilde söylemeni istiyorum. Sesli söyle ki doğa enerjini alsın diyelim. Bakalım yay için neler çıkacak hep beraber izleyip görmüş olacağız. Hadi bakalım şöyle neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı sizin için açıyorum. Şöyle bir bakalım yaylar için neler görünecek hep beraber izleyip görmüş olacağız arkadaşlar. Bu arada kahveyi içen de yay burcu. <laughs> Yani o yüzden güzel denk geldi. Ee, şöyle gösterelim. Evet, evet. Şöyle bir bakmanızı istiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Hazırsanız şöyle bir bakalım neler görüyoruz fincanınızda. Evet. Şimdi arkadaşım burada köpüklenmiş bir deniz görüyorum. Köpüklenmiş deniz nasıl olur? Devamlı dalgalı, hırçın dalgalı bir denizde köpüklenme olur. Öyle değil mi? Yani burada e, bazı konularda çok kızgınlık veya öfke duyduğunuz konular olabilir. Ara ara duruluyor, ara ara köpürüyor halde olabilirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden duygusal değişimlerinizin çok fazla olduğu bir dönemde olabilirsiniz. Fakat bunları kontrol altına almak sizin için biraz daha zor olabilir. Çünkü bir anda konuştuğunuzda yanlış şeyler konuşabiliyorsunuz. Yani yanlış şeyler söyleyebiliyorsunuz. İşte bu da size e, biraz böyle durup düşünmeniz gereken şeyleri gösterebilir. Çünkü yay burcu zaten dobra olduğu kadar bazen böyle düşünmeden e, insanı, hani karşısındaki insanı kırıyor mu ya da kırmıyor mu gibi düşünmeyebilir. O yüzden bu konularda biraz daha dikkatli olmanızda fayda var diyebilirim arkadaşlar. Dikkatli olacağız. Dikkatli olduğumuz yerde de inşallah daha iyisini görmüş oluruz diye düşünüyorum. Ve şöyle sevgili dostum ve burada şöyle söylemem gerekir ki üzerine giydiğin kıyafeti bir giyiyor bir çıkartıyorsun. Bunu gösteriyor bana ve burada düşüncelerin ve fikirlerin devamlı değişken gösterdiğini söyleyebilir bana. Çünkü son zamanlarda düşüncelerin bir anda o tezleri çürütebilir ve yeni bir teze başlayabilirsin diyor. Ee, çok değişken bir ruh haline sahip olduğun için aynı zamanda bilgiye aç halinde olabilir. Bilimsel şeyleri çok sever yay burcu ve burada birçok alanda düşüncelerini bir anda çürütüyor. Yeni bir düşünceye başlıyor olabilirsin diyor. Senin için bunu gösteriyor. Parmağınızı şu şekilde yaptığınızı görüyorum dostlarım. Tam bu şekilde uzatmışsınız. Hatta size de göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Tam burada işaret parmağınız ve şurada eliniz tam bu şekilde uzatıyorsunuz. Ve burada birilerini hedefe, hedefiniz altına almış olabilirsiniz. Bunu sen yaptın, sen ettin deyip böyle e, karşınızdaki insanı işaret ediyor olabilirsiniz. Ve aynı zamanda arkadaşlar burada da birilerini tehditkar bir şekilde e, karşınızdaki insanı tehdit ediyor olabilirsiniz. Bu zamana kadar yaptıklarınız yeter. Eğer bundan sonra bunu yaparsanız bu tarzda e, benimle karşılaşmış olursunuz ya da benim e, ciddi e, tavırlarımla karşılaşmış olabilirsiniz diyebilirsiniz. Ya da arkadaşlar e, istediğinizi yapmayan insanlara karşı bunu yapmak zorundasın da diyebilirsiniz. Yani burada bir işaret parmağınızı birilerine sallayacaksınız diyebilirim. Bir rakamı görünmüş, harikasınız, ben bir numarayım, e, gerçekten bu konuda iyiyim dediğinizi görüyorum. Zaten Yay burcu çok sever kendisini bu konuda görmeyi ve aynı zamanda arkadaşlıklar, arkadaşlar teklik varlığını bizlere gösterdiği için bu konuyu benden başkası kimse yapamaz, ancak ben yapabilirim dediğinizi söyleyebilirim. Ve aynı zamanda Tanrı'nın yeryüzündeki yansıması da bir numaradır. Çünkü bir Allah'ın varlığı birdir deriz biz genel itibariyle. Ve burada sevgili dostlarım mistik konularla ilgileneceğiniz, dualar edeceğiniz konularda elbette ki görünecektir. Ve burada arkadaşlar bir dua etme çabası içerisinde olacaksınız diyebilirim. Ve arkadaşlar birisi böyle ayaklarınıza sanki kapanmış, tabii ki mecazi anlamda söylüyorum ama e, sizden bir şey arzuluyor. Yani sizden biri yardım isteyebilir ama bunu böyle o kadar zor durumda ki ta ayağınıza kapanır bir vaziyette gör, görünmüş. Yani o kadar söyleyebilirim. Zor duruma kalmış, zor durumda olmuş bir kişiye yardım edebilirsiniz. Ve burada evet hani gerek yok, farkındayım, zor durumda olduğunu biliyorum ve ben sana yardım etmek istiyorum diyebilirsiniz. Bunu gösteriyor. Ve aynı zamanda hani bu e, soğukta taktığımız kulaklıklar var ya, hani kulaklarımız etkilenmesin falan diye, o kulaklıklardan görünüyor arkadaşlar. Burada zor durumda kalmak istemediğiniz ya da e, bazı duyumlar karşısında zor, zor durumda olmamak için çaba harcadığınızı da söyleyebilirim. Bazı şeyleri duymazdan geliyorum çünkü ilerleyen vakitlerde bu benim başıma iş açabilir diyebilirsiniz. Çok olgun kararlar veren bir burçtur Yay burcu. O yüzden ben de mesela kardeşimin yaşı benden çok küçüktür. Bir şey danıştığımda kardeşime danışırım. Yani sırf yaşı benden küçük olsun diye değil. Gerçekten düşünceleri çok iyidir. O yüzden e, kardeşime muhakkak bir şeyleri danışırım. Ve e, gerçekten onun düşüncesi benim nezdimde çok önemli bir yere sahiptir. Kendisi de Yay burcudur bu arada. O yüzden e, benim için çok önemlidir diye düşünüyorum. Son zamanlarda ılımlı olmakta zorlanıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bu yüzden kendinizce öz denetim halinde olabilirsiniz. Evet, e, bu konuda net, kati ve keskin kararlarım var ama biraz da sanki öz denetimde yapmam lazım, sanki biraz ılımlı mı olmam lazım diyebilirsiniz. İşte son zamanlardaki e, tavır ve davranışlarınızda bir anda değişiklikler gösterebilir. Etrafınızdaki insanlara da bunu gösterdiğiniz e, anda insanlar da değişebilir. Çünkü dedim ya, çok keskin konuşmalar yapar Yay burcu. O yüzden biraz ılımlı davranmak karşınızdaki insanları da biraz böyle şaşırtabilir diye düşünüyorum. Umut ve dileklerim var. Bir şeyleri vaat etmek istiyorum. Kendimce de vaatler içerisinde bulunmak istiyorum diyebilirsiniz.
O yüzden burada umudumun da dileklerimin de değişeceği şeyler olacaktır diyebilirsiniz arkadaşlar. Harikasınız diyebilirim bu konuda. Ve e, arkadaşlar burada nasıl desem size, bir kapı aralanıyor. Yani size öyle bir kapı açılıyor ki ardı ardına gelecek iki tane nasibiniz. Ne iki tanesi ya? Dört tane nasip gelecek. Harikasınız. Bir kapıyı açıyorsunuz, dört tane nasip birden geliyor arkadaşlar. Ve burada öyle bir kapıyı açacaksınız ki o kapı size sanki bir ışık olacak sevgili dostlarım. Mutlu olacaksınız. Derin derin ağzınız dolu dolu güleceksiniz. Burada e, çok şükür bu nasibi de kısmeti de aldım diyeceksiniz. Dişleriniz çok e, ciddi anlamda net bir şekilde çıkmış arkadaşlar. O kadar derin bir ağzınızı açmışsınız ki dişleriniz ortaya çıkmış. Belki dişlerle alakalı yaşadığınız sorunlar olabilir. Bu konuda e, bir diş hekimine başvurabilirsiniz. Bunlar olabilir. İlk düşündüğüm budur. Ve ikinci e, düşündüğüm şey ise arkadaşlar, dişler sembolik olarak bizlere hayvani güçleri de gösterebilir. Yani bu bize aslında e, it kavramını da gösterebilen bir yapıdır. Çünkü e, Freud bize der ki bazı hayvani e, duygularımız bizde bastırılmıştır. Yani bu ne olabilir? E, ciddi bir e, konuşma e, ya da bir saldırganlık gösterisi olabilir. Yani birilerine bir saldırma ihtimali olabilir ama burada lütfen kendinizi telkin ederseniz daha iyi olur, e, olacağını söyleyebilirim. Ve aynı zamanda arkadaşlar bize de e, bazı gazaba uğradım ya da bazı sıkıntılarla yüzleştim ama burada e, ben neticesinde kendi hırsıma yenilmedim diyorsunuz. Çünkü dişleriniz uzun değil, kısa bir şekilde çıkmış. Bu da kendi hırsıma yenilmedim. O yüzden ben ilerleyen vakitlerde ne yapacağımı gayet iyi biliyorum diyorsunuz arkadaşlar. Bildirim geldi telefonuma. Heh, onu kapattım. Güzeldir. Hırslılık iyidir ama kendinizle hırslı olmak doğru bir davranış değildir. Yani başkalarıyla hırslı olmak doğru bir davranış değildir diye düşünüyorum. Dışarıdan bir kişinin vefatı ile birilerine destek verebilirsiniz arkadaşlar. Ee, kişiye yardımcı olabilirsiniz diyor burada. Ve ve arkadaşlar isminde veya soy isminiz, soy isminde çileğin ç'si olan bir kişiyle muhatap halinde olabilirsiniz. İşte bu durumda da e, arkadaşlar muhatabınız güzel gideceğini, belki de bir iş başvurusu yaptıysanız bu konuda güzel dönüşler alacağınızı ve aynı zamanda eğer bir ortaklık kuruyorsanız da bu ortaklığın gerçekten böyle kalın iplerle örülü olduğunu da söyleyebilirim. Ortaklıklar sizin nezdinizde güzel gideceğini de söyleyebilirim. İsminde veya soy isminde E harfi olan bir kişiyle bir nişan töreni olabilir. Bu çocuğunuzla alakalı durumda olabilir. Bu sizle alakalı bir durumda olabilir. Çünkü masa, e, makas ve yüzükler çıkmış arkadaşlar. Böyle bir kişiyle bir e, içtenlikle güzel bir e, nişan töreni olabileceğini de söyleyebilirim. Peki şimdi bir de tabağımıza bakalım. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolara yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Vermiş olduğum emeğin yalnızca karşılığını beklemekteyim ve eğer sizler de desteklerinizi sunarsanız çok mutlu olurum.
E, destekleriniz için bekliyorum arkadaşlar. Alma verme dengelerini koruyaraktan e, sizler de vermiş olduğum emeğin karşılığını olarak verebilirsiniz. Ve bu arada arkadaşlar Instagram adresimiz de mevcut. Orada da aktif bir şekilde yer almaktayız. Instagram adresimiz falhanem sıfır bir yazılı adresten bizlere ulaşabilirsiniz. Şöyle tabağınızı göstermek istiyorum ve onun için de devam etmek istiyorum. Bakalım tabakta neler çıkmış, neler göreceğiz. Şöyle bir bakalım. Evet, başınızı yastığa yaslamış gökyüzünü seyrediyorsunuz. Son zamanlarda gece uykularınız kaçıyor olabilir ve bu konuda düşünceler çok fazla ağır basıyor olabilir. Düşünüyor, dua ediyor ya da planlama yapıyor olabilirsiniz ki gece planlamaları çok fazla net kararlar alacağınız şeylerden bir tanesini getirir. Ve engebeli yollarda yürürken son engebeye gelmişsiniz artık arkadaşlar. Onu da geçtikten sonra her şey düzlüğe varacak diyor burada. Ve şöyle söylemem gerekir ki bazı insanlara bağlı olmak istemiyorum. Bu aile kavramlarında, aile kavramlarıyla alakalı bir durum olacağını gösteriyor burada. Çünkü arkadaşlar burada diyor ki ben aileme bağlı olmak istemiyorum. Belki ailenizle alakalı parasal mevzularda bağlı olmak istemiyorsunuzdur. Ya da aynı evde kalıyorsunuzdur, artık ayrılmak istiyorsunuzdur. Bunları da gösterebilir. Ve arkadaşlar akrep çıkmış. Akrep şifalanmayı gösterir bir yerde. İnşallah şifa aradığınız yerde şifalanacaksınız. otuz gün içerisinde şifanızı aradığınız yerde doğru bir e, yolda yürüdüğünüzü, doğru bir şifa e, tedavisinde bulunacağını gösteriyor bizlere. Ve öfkeli bir kişi, kızgın ve öfkeli bir kişiye karşı seni umursamıyorum, istediğin kadar kız, istediğin kadar kudur, beni hiç ilgilendirmiyor diyebilirsiniz. Yay burcu bir şey yani gerçekten almadığı zaman, yani düşünmediği zaman gerçekten e, o şeyi hiçbir zaman düşünmez. Böyle de bir yapısı vardır. Bir anda böyle kestirip atabilir daha doğrusu. Birilerine akıl verebilir, fikir verebilir, beni dinlersen daha iyi olur dediğiniz konular olabilir ve birilerine gerçekten fikrinizi empoze edebilirsiniz diyor burada. Toplamda beş kişiyle konuşacağınız durumlar olacaktır. Belki de bunları bir araya getirip konuşacağınız konular var olabilir diyor burada. Ve kalbinizde dikişler var arkadaşlar. Belki kalp, daha önceden kalp ameliyatı olmuşsunuzdur. Bununla alakalı olabilir. Ya da sonrasında kalbimi yaraladınız ama ben o e, kırık kalbi ya da o yaralanmış kalbi kendimce onarmaya çalıştım diyebilirsiniz. Ya da birilerinin onarmasını bekliyor olabilirsiniz diyor burada. Evet. Yüze gülen arkadan ağlayan bir insan, şey özür dilerim. Yüzünüze ağlayan arkanızdan gülen bir insan var. Sanki timsah. Timsah gözyaşlarını kullanan, kendini acındırmaya çalışan, acındırdığı yerde de e, burada sizi kullanmaya çalışan bir kişi olabilir. O yüzden dikkatli olun. Sizden borç isteyen birileri gelecektir karşınıza. E, dikkatli olacaksınız arkadaşlar. Son zamanlarda içinizden bir şeyler yapmak istemiyor olabilirsiniz. Böyle e, sırt üstü uzanmışsınız. Sanki böyle hiçbir şey yapmak istemiyorum. Hani bu saatten sonra pek böyle içimde bir şey yok.
E, o yüzden bir uyuşukluk hali olabilir. E, bununla alakalı durumlar söz konusu diyor. E, ve burada arkadaşlar bir gülümseme yapıyorsunuz ama gülümseme yaparken tek, göz, tek gözünüzden de böyle pıt pıt bir yaş akıyor. Yani içinizdeki duygularla dışınızdaki yansıyan kişi aynı kişi değil diyebilirim. Yaprak döker bir yanımız bir yanımız bahar bahçe dediğiniz bir e, süreç denilebilir. Ama bizler mutluluğa odaklanabilmemiz için zor günleri atlatabilmemiz lazım. O yüzden hepimiz zor günleri atlatacağız. E, yirmi gün içerisinde mutlu haberler alacaksınız. Bakın yirmi gün içinde alacağınız güzel mutlu haberler var. İnşallah siz bu, buna odaklanın. Bunda göreceğiniz şeyler çok güzel şeyler olacak diyor burada. Hadi bakalım şöyle bir de kartlarımıza devam edelim bakalım. Kartlar bizlere neyi gösterecek? Şöyle bir bakalım, izleyelim. Şöyle bir karıştırıyorum arkadaşlar. Hop. Hadi bakalım neler çıkacak. Tekrar bir karıştırayım. Evet. Evet. Hazırsanız başlayalım. Evet, burada diyor ki üç, içgüdülerime güveniyorum. Çünkü içimden geçen her daim karşıma geliyor. Biliyorum, farkındayım. O yüzden kendi içgüdülerimle kunduz gibiyim. Ee, o yüzden fikirlerim, zikirlerim neyse onu biliyorum, tartıyorum diyorsunuz sevgili dostlarım. Barışçıl bir yapınız var. Her vahşi hayvanı bir araya getirmişsiniz. Yani birbirine avlayan aynı e, Hacı Bektaş Veli'nin Ceylan'la e, aslanı yan yana getirmesi gibi bir durum. Kaplanı yan yana getirmesi gibi barışı temsil ediyor ya barışı sembolize ediyor. Barışçıl bir yapınız var. Hem kendinizle hem insanlarla barışçıl bir haldesiniz. Aynı zamanda geyik boynuzlarının görünmesi burada itibar sahibi olduğunuzu gösterir. Her insan size itibar ediyor denir. Ee, bunu gösterir ve burada diyor ki içinizdeki sihiri ortaya çıkarın. Yani içinizdeki bazı şeyleri ortaya ya da yetenekleri tam anlamıyla ortaya çıkaramamış olabilirsiniz. Hepimizin belli başlı bir yetenekleri vardır. Kimimiz çok iyi yemek yapar, kimimiz çok iyi resim çizer, kimimiz çok iyi şarkı söyler. Benim de yeteneğim mesela çok iyi yemek yaparım ve çok iyi şarkı söylerim. O yüzden sizin de belki bu yeteneklerinizi keşfedememiş vaziyette olabilirsiniz. Bu yeteneklerinizi ortaya çıkabilir ya da bunu kullanabilirsiniz. Aynı benim fal bakmam gibi siz de belki de e, bu tür yeteneklerinizi insanlara gösterebilirsiniz. Bu gibi davranışlarda bulunacağınız durumlarda olacaktır diyor burada. Ve aynı zamanda planlama yapmanız lazım ve bazı şeylere odaklanmanız lazım diyor. Siz o şeyleri kaçırıyor olabilirsiniz. Planınızı yapın ve o ortak e, konularla alakalı odağınızdan da şaşmamanızda da fayda var diyebilirim. E, ve burada diyor ki yalnız değilsin, seni koruyan bir koruyucu melek var. Merak etme, o koruyucu melek seni sanki e, pentagram yıldızı altında bir koruyor, güçlendiriyor diyebiliriz. Pentagram yıldızı insanın anatomisini gösterir bizlere. Çok güzel bir e, yapıdadır. Ve alim gibisiniz arkadaşlar. Yani ben erdim de her şeyi biliyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Mevcut koşullar içerisinde içinizden gelen her bir şeyi yapmaya çalışıyor ve kendinizi geliştirdiğiniz noktada ben bunu biliyorum artık, ee, ben unumu eledim, eleğimi duvara astım, her şeyi biliyorum diyebilirsiniz. Tutkularınızı alevlendireceksiniz. Yeni bir aşk hayatı, yeni bir aşka yelken açma durumları da söz konusu olacaktır ve bu konuda da e, kendinizce güzel bir ilişki içerisinde yer alacaksınız. Kendinizi şifalandıracaksınız. Bilgiye açsınız. Zaten her daim bilgi edinebilecek bir pozisyondasınız. Sanki bir mühendis, bir mimar, bir doktor edasındasınız arkadaşlar. Bir öğretmen edasındasınız. Gerçekten çok bilgili bir yapıya sahipsiniz diyebilirim. Ve burada diyor ki bolluk yaratmak için enerji alışverişi yapman lazım. Yani sen hayata kendini bol, bolluk içerisinde görmek istiyorsan enerjini birçok şeye yansıtman lazım ya da o enerjiyi doğru bir şekilde kullanman gerekir diyor burada. Ve burada diyor ki mevcut durumun ötesini görmeniz lazım. Yani aynı bu araba sürmeye benzer. Önündeki arabaya odaklanırsan ne vakit duracağını tam anlamıyla bilemezsin. Ama onun önce e, önündeki arabaya odaklanırsan o zaman daha iyi bir şekilde yolunda güvenli bir şekilde ilerleyebilirsin. Ve sen de sevgili dostum ileriyi görmende fayda var diyoruz. Biz burada başarını temsil edeceksin. Güneş kartım çıktı. Eril bir insanın size vereceği destek çok kuvvetli olacaktır. Sizi mutluluğa sürükleyen bir beyefendi olacak diyor burada. Kadın olun erkek olun fark etmez. Bir beyefendi e, sizlere destek olacak diyor. Niyetini, niyetlenin ve bir şeyleri yaratmaya çalışın diyor. Niyetinizdeki şeyi kurmaya çalışın. Bir iş mi kuracaksınız? Kurun. Ya da bir e, konuda bir şeye odaklandınız, eğitim hayatınıza odaklandınız, yarım kalmış yarım kalmış eğitimleriniz vardı. Buna tekrar yeniden başlamak istiyorsanız yapın diyor burada. Ve atalarınızdan gelen kalıpları aşın. Yani Hazreti Ali'nin çok güzel bir sözü vardır. Çocuklarınızı dönemin şartlarına göre yetiştirin der. Bu çok doğrudur. Ve siz de diyor ki atalarınızdan kalan kalıpları bir anda rafa kaldırın ve artık kendi kalıplarınıza ilerlemeye çalışın. Değişin, dönüşün, yeniliğe açık olun diyor burada. Harika bir şekilde kartlarımda göstermiş oldu. Peki sevgili dostum, burada şimdi sana bir işaret kartı seçeceğiz. Toplamda totalde üç tane kart açacağım ve bu üç kartın bir tanesini kendinizce seçin. Niyetlenin, odaklanın. Şöyle bir bakalım. Kaç tane kart seçelim? Bu birinci kartım, bu ikinci kartım ve bu üçüncü kartım. Hadi bakalım odaklanın arkadaşlar. Hangi kart sizin için sizi gösteriyor? Bir e, odaklanın, bir fikir sahibi olun bakalım.
Eğer odaklandıysan ilk kart seçen sevgili dostum. Burada diyor ki anka kuşu ve dönüşüm çıktı. Yanıp kül olduğun ve acıyı iliklerine kadar hissettiğinde kaderin değişecektir. Ağla, dövün, üzül ama lütfen pes etme. Kendini sevmekten vazgeçmez ve ilahi akışa, senin yaradana güvenirsen e, eks, e, eskiden çok daha mükemmel bir hayatın olacaktır. Dönüşüm sana kudret ve parlaklık getirecektir. İkinci kartı seçmiş dostum. İtibar ve yükselişe doğru ilerliyorsun. Neyi hafife alırsan onunla sınanırsın. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol en iyisini başarmaya niyet etmen lazım. Senin küçük gördüğün işin ya da güvenin dost doğru, e, görevini dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltirsin diyor burada. Peki üçüncü kartımı seçmiş dostum burada diyor ki evlilik seni göz ediyor. Evlilik bir elmanın iki yarısı olmaktan da öte farklılıklara saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içinde tam ve bütün hissetmen lazım. Daha sonrasında evlilik için kapılarını açabilirsin. Evet sevgili yaylar, yükselen yaylar, ay ve güneş burcu yay olan dostlarım, çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle. Ne zaman? Tabii ki her hafta, her vakit olduğu gibi her on iki günde diyelim. Günlük açılımlar da yapıyoruz çünkü. Her gün sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.